Aile dizisi ünlülerin de dikkatini çekti. Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya'yı buluşturan Aile dizisi yayınlanan üç bölümüyle büyük ilgi gördü ve televizyon ekranlarının zirvesine yerleşti.
Doğacak çocuğun ömür boyu tıpkı Devin Akın gibi korunması ve aile işlerinden uzak doğacak çocuğun mu ya?
Bak sakin olursan burada ben sana anlatacağım. Benim iyi niyetimi görürsün. Bunu bir sakin sakin okur musun?
Doğacak çocuğun mu ya?
Ben...
Gerek sosyal medyadan gerekse ünlüler dünyasından aileye övgüler yağıyor. Diziyi beğenen isimlerden biri de İbrahim Tatlıses'ti. İbo yaptığı paylaşımda Aile dizisini tebrik etti. Aile dizisini bir kez izledim, vazgeçemedim. Sebebine gelince oyuncu yönetmen gözüyle baktım. Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ oynamıyorlar, yaşıyorlar. O kadar doğal ki şaşırdım, bayağı yaşıyorlar. Yönetmenin oyun tarif etmesine gerek yok. O kadar doğal ki her şey, başarılar dilerim.
Beni bırakma.
Bir başka başarılı isim olan Ece Uslu da Aile dizisini çok beğendiğini yaptığı paylaşımla dile getirdi. Yaklaşık dokuz on senedir asla ve asla dizi izlemiyorum. Mesleki deformasyonda diyebiliriz. Aile dizisindeki tüm ekibi tebrik ediyorum. Böyle hikayeleri kanallarda daha çok görmek ümidiyle. Ece Uslu bir sonraki paylaşımında tüm aile ekibini tebrik etti.
İyi misin?
Şu an daha iyiyim.
Arkadaşlarımı sevdin mi?
Ezgi ile Dani on numaralar.